Devleti Osmaniye'nin bugün Türkiye'nin muazzam muhteşem bir ordusu var. Profesyonel, kahraman bir ordumuz var. Allah şevklerini, hamiyetlerini, istikametlerini ziyade kılsın. Bu maddi cihat ama esas cihat manevi cihat. İnsan savaşa gitse, kafir, mürtet bir adamın attığı kurşun sana isabet etse seni şehit yapar. Şehit de velidir, cennete girer. Ama Allah korusun nefsimizin kurşunu bize isabet alsa bizi cehenneme taşır. Demek cihatın en etkilisi, en müessiri, hayat-ı bakiye noktasında en müessiri insanın nefsiyle cihadıdır. Nefsini kabzayı kahrına almak. Nefsinin arkasına giden helak olur. Nefsini tanımayan yorulur, yolda kalır. Hakikat noktasında bizim iki önemli görevimiz var. Biri envar ve esrar Kur'aniyenin talimiyle meşgul olmak. Peygamberimiz iki günü müsavi olan ziyandadır buyuruyor. İlmimi arttırmayan güne lanet olsun. İman hakikatlarında derinleşmek, ilimle, hikmetle, mantık ve muhakeme ile iman hakikatlarında vukufiyet ve rusuliyete çıkmak bizim birinci görevimiz. Ve bir de şu zorlu nefisle hayatımızın sonuna kadar mücahede etmek.